Ve
Fatih, bir şey soracağım sana. Bir süper app üzerinden telefonum bana soruyor ya, erişim izni verilsin mi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi kamu kurumu sonuçta. Resmi evrak yükleyeceğim. Ama benim bir tane resmi evrakım varsa bir sürü mahrem içeriğim var. Ailemle, eşimle, dostumla fotoğraflarım var, görüntülerim var. Ben onu izni verdiğim zaman hepsini vermiş oluyor muyum?
Evet, şimdi senin bu telefonunda fotoğraflara erişim izni ver dedikten sonra sen bu izni vermiş oluyorsun. O verdiğin izin sebebiyle kullanılan kişisel veriler çok farklı amaçlarla kullanılıyor, işleniyor, analiz ediliyor, satılıyor, pazarlanıyor.
Adam diyor ki falanca bankaya da diyor biz diyor verileri sattık.
Ona da Evet.
BDDK diyor işi uyandı ama diyor teknolojiden anlamadıkları için medya dedik, şunu dedik, bunu dedik, gönderdik diyor yahu.
BDDK orada bir anomali, yani bir anormallik olduğunu fark etmiş fakat teknolojik söylüyor.
Ama ne olduğunu anlayamamış. Suç duyurusunda bulunuyorum. Ya koskoca banka ya böyle bir çetevari bir işe nasıl girebilir ya? Suç olduğunu bile bile.